Liberal Parti, Türkiye'nin sorunlarının çözümünde tıkanan iktidar ve muhalefetine karşı, çözüm merkezi olabilmek için, yeni kadrosuyla, iki bin yirmi dört yılına girmiştir. Liberal Parti, yepyeni kadrosuyla, Türkiye siyasetine yeni bir soluk ve renk getirmek amacıyla yola çıkmıştır. Türkiye, özellikle iki bin on altıdan sonra, otoriter tek adam yönetimine geçmesiyle, hukuk, adalet, özgürlükler, mülkiyet, hoşgörü, bireylerin ekonomik güvenliği konularında, tehlikeli gerilemeler yaşamıştır. İktidar, sorunların çözüm merkezi olmaktan çıkmış, kendisi, sorunların kaynağı haline gelmiştir. Buna karşılık, halkın çözüm bekleyeceği alternatif adres olması gereken muhalefet, kendi problemleri ile boğuşmaktadır. Depremde, halkının yardımına koşamayan iktidara karşılık, depremde yerle bir olan Hatay şehrimizin, on beş yıldır belediye başkanlığını yapan şahıs, ana muhalefet partisinin, belediye başkanı yapılmaktadır. yüz yıllık ana muhalefet partisi, şehri yıkılan belediye başkanını değiştirecek yeni bir aday bulamamaktadır. Erzincan'da, dokuz canımızı kaybetmemize sebep olan maden katliamında, maden ocağının çalışma ruhsatını veren şahıs, iktidar tarafından, İstanbul'a belediye başkan adayı gösterilmiştir. Mevcut belediye başkanının cumhurbaşkanı adayı olması için, sadece beş ay önce mücadele veren bir muhalefet parti lideri, aynı belediyeyi, yolsuzlukla suçlamaktadır. Adana'nın bir ilçesinde, yirmi yıldır belediye başkanı olan şahıs, aday gösterilmeyince, hemen partisinden istifa edip, partisine muhalefet eden partiye geçip, o parti tarafından aday gösterilebilmektedir. Partiler, bir diğerinin beğenmediği ve aday göstermediği şahısları, aday gösterebilmek için birbirleriyle yarışmaktadır. Bu durum, mevcut partilerin, siyasetçi yetiştiremediğini, insan kıtlığı çektiklerini göstermektedir. Yargısız infaz yapılıp, kanun hükmünde kararnamelerle işinden atılan devlet memurları, yedi yıl yargılanıp, suçsuz olduklarını ispat edip ve göreve Danıştay kararı ile döndüklerinde, Cumhurbaşkanı ve küçük ortağı, bundan duydukları rahatsızlığı açıkça beyan ederek hukuku, adaleti, mahkemeyi, hatta kendi yaptıkları kanun hükmünde kararnameleri hiçe saymaktadırlar. Yüksek Seçim Kurulu, anayasayı ve kanunları çiğneyerek, yargısız infaza muhatap olmuş, suçlulukları ispatlanmamış, rejimin mahkemelerince bile cezalandırılamamış K Y K'lı vatandaşlarımızın, seçilme hakkını gasp edebilmekte ve hiçbir muhalefet partisi, buna itiraz etmemektedir. Liberal Parti, bu hukuk gaspını protesto etmek için, yerel seçimlerde bağımsız aday göstermeyeceği gibi, hiçbir partiyi ve adayını desteklemeyecektir. Türkiye'nin, hukukun üstünlüğüne, hukuk ve kanun önünde eşitliğe, memuriyete ve diğer kamu kurumlarına girişte, fırsat eşitliğine ihtiyacı vardır. Bunların, yeni bir siyaset paradigması ile gerçekleştirilebileceğine inanıyoruz.
Liberal Parti, Türkiye'nin dağılan kurumsal yapısını yeniden kurmak için, iki bin yirmi sekiz yılında veya daha erken yapılabilecek bir genel seçime hazırlanarak, partiler arası, koltuk ve makam kapma oyununa girmeden, Türkiye'nin yönetimini devralmaya hazırlanmaktadır. Hukukun üstünlüğüne inanan, bireysel temel hak ve özgürlüklerin, en geniş haliyle, geri getirilmesini isteyen, basının özgür olmasını, protestonun, örgütlenmenin hak olduğuna inanan ve Türkiye'nin geleceğinden endişeli olan her vatansever, herkese hoşgörülü ve saygılı olan bütün vatandaşlarımızı, Liberal Parti'ye davet ediyoruz. Liberal Parti, hukukun üstün olduğu Türkiye'yi kuracaktır. Liberal Parti, kayyımsız Türkiye'yi getirecektir. Liberal Parti, özgürlüğün kapısıdır. Liberal Parti, K H K'sız bir Türkiye demektir.